Evet. Ondan sonra kime verecek? Vel yetama, yetimlere. Yetimlere. Babası ölmüş onların. Değil mi? Depremden bir çocuk çıktı. Sağa sola bakıyor böyle. Baba, baba bağırıyor. Annesi babası enkazda ölmüş. 10 yaşındaydı. Baba, baba. Kime baba diyeceğim? Baba bağırıyordu. Vel yetama, miskinler, yetimlere. Tamam mı? Vel mesakin, miskinlere. Miskin kimdir? Kendini geçindirmeyen kimseye. 6-7 tane çocuğu var. Evi kira. <clears throat> Yetiştiremiyor. Verilir. Değil mi? Başka? Vebne sebil. Vebne sebil yolda kalmış olan kimselere. Zengin bile olsa. Adam zengindir. Yola çıkmış. Parası bitti, malı mülkü bitti. Veyahut da düşürdü. Verilir. Vesailin, isteyenlere. İstemek doğru değil ama hadi isteyelim. Verilir. Verilir. Çünkü Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hiç kimseyi nedir? Reddetmezdi. Verirdi. Hocam bu adet yapmış ya. Her zaman istiyor. Eğer gerçekten adet yapmış da bile bile ve bunu biliyorsan %100 verme. Ama adet olduğunu nereden biliyorsunuz? Evet. Tabii kırmızı işaretteydik. Hocamız anlattı diyor. <coughs> Çocuk diyor. Dedi ki lira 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 lira. Açtım diyor camı. Dedim ki ente atini lira. Sen bana lira ver. Şöyle gülümsedim diyor. Çocuk da diyor. Güldü, kaçtı diyor. Yanındaki arkadaş demiş ki ya hocam niye böyle yaptın? Niye vermedin? Dedim ki onu alıştırmamak için. Yoksa birilerinin ne kıymeti var? Onu alıştırmamak için. Ona ders vermek istedim. Diğer tarafta adam bağırıyor. Hocam verme verme, bunların hepsi. Bunlar hırsız, bunlar dilenci. Bağırıyor. O çocuk ne yaptı? Taşı aldı, adamın camına bir fırlattı. Adamın camını kırdı. E sen kaşındın, ne oldu? Vermeyeceksen verme. Neden azarlıyorsun? Çocuk gidiyordu. Hocam verme verme verme. Bunlar hırsız, bunlar yalancı, bunlar şöyle böyle. Çocuk da taşı alıp alıp pa cama fırlattı, kırdı. Sen kaşındın. Sen kaşındın. Ondan dolayı vessâilîn, isteyenlere ver. Reddetme. Allah Resulü reddetmiyordu.
Ve ferrikab kime verilir? Köleyi azat etmek. Şu an günümüzde kölelik yok ama ne var? Mahkum var. Hüküm yemiş. Mesela efendim söyleyeyim. 10 yıl, 20 yıl. Demişler ki bu parayı öde çık. Ama yok. İşte gidip o parayı ödersin ve o adamı kurtarırsın. İşte bu sıfata sahip olanlar hepsi bunlar. Ve ekâmes salate ve âtez zekâ. İşte namaz kılan, zekat verenin ahlakı budur diyor Allah Tebareke ve Teala. Yoksa böyle namaz, zekat böyle İslam'ın ehkamları, kuralları sözden ibaret değildir. Ben Müslümanım, namaz kılmıyor. Ben Müslümanım, zekat vermiyor. Ben Müslümanım, Ramazan boyunca sigara içiyor. Ben Müslümanım, sadece dille. O Müslüman kimliği var ya, o kabirden dönecek kardeşler. Kabirden dönecek. Müslüman özde değil, sözle olur. Yani sözle değil, özde olur. Amelle olur, itikadla olur. Evet. Başka? وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ اِذَا عَاهَدُوا. Söz verdikleri zaman, işte bu müminlerin sıfatları, söz verdikleri zaman sözlerinde durarlar. Dururlar.